Adamın yaptığına bak ya. Başka yerde olsa, başka AVM'de olsa yaka paça atılacak dışarı. Gelmiş kardeşim işte biz esnaflığı biz iyi biliyoruz. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ya arkadaşlar adam benim canımı sıktı ya. Gelmiş burada tezgah açmışım arkadaşlar. Bakın tezgahımı açmışım buraya. Gelmiş benimle pazarlık yapıyor. Dedim bak 2 dedim 1. Bak dedim 1 Abibas. Bak Nixe. Nixe eşofman üstü. Vuma. Diyor ki Puma yok mu diyor lan dedim. O dedim Vuma'nın çakması. Dedim burada çakma şeyler satılmaz dedim. Defol. Her neyse arkadaşlar dedim bunların dedim ikisi dedim 100 lira dedim. Üçü dedim 160 lira. Diyor ki üçünü alınca daha pahalıya geliyor diyor. Niye öyle diyor. Dedim sen bizim dedim fiyat politikamıza nasıl karıştırırsın? Bu arada susuz kalmışız ya. Vallahi ölüyoruz arkadaşlar ya. Ne oluyor ya? Adama dilim damağım kurumuş ya. Dur. Bekle hemen arkadaşlar şu şeyi inşa edeyim ben. Bir dakika bekleyin beni. Baba. Baba. Baba öleceğim baba. Baba susuz kaldım baba. Su verin. Koy şunu koy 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 koy. Düşüyor düşüyor düşüyor. Dur su bitiyor. Dur kardeşim dur, olmayacak. Arkadaşlar tırman bakayım şuna. Ey yavrum ey be. Maymun musun sen be bak. Bak maymuna bak. Vallahi, vallahi burada yaşa yaşa şempazeliği de öğrendik ha. Şunu iç. Çünkü arkadaşlar onu yapana kadar ölecektik. Şimdi size yeni havadislerim var arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ne oluyor lan? Susadık dedik. Allah'ım başka bir şey isteseydim keşke ya. <laughs> Arkadaşlar sel basmaya başladı buraya ya. Ulan bu ne lan böyle? Ebabil kuşu lan. Tamamdır, buraya suyu dizdim. Ulan bak karşı adaya bizim... Allah. Bizim eski adaya yağmur falan yağmıyor kardeşim. Üstümüzde kara bulutlar dolaşıyor ya. Bu nedir ya? Durun arkadaşlar yağmur geçsin de öyle konuşalım ya. Benim sesim gelmiyor ya. Kendimi duyamıyorum ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Maşallah akıyor bu akşam akıyor. Barajlar doluyor. Barajlar şuraya. Aa, maşallah ne yağdı kardeşim böyle ya. Bildiğin üstümüzde damacana boşalttılar. Maşallah iyi oldu arkadaşlar, iyi oldu. Hayır adama sinirlenirken ne suyu unuttuk ne size söyleyeceklerimi unuttum. Adam gelmiş diyor ki bir de diyor. Lan diyor çok pahalı bunlar diyor. Her şeyin fiyatı diyor arttı diyor. Bu ne diyor? Market fiyatları bile. Dedim bak bana konuşma dedim bak. Ben dedim benim dedim parayla işim olmaz. Dedi niye satıyorsun? Dedim ayrıca kardeşim hiçbir şeyin de fiyatı pahalandı yok. Markette ben her şeyi ucuza mal ediyorum. Eğer kamera olmayan yerlerden alırsanız çok ucuza geliyor. Bak adamın esnafa saygısı kalmamış ya. Şimdi arkadaşlar ben neredeydim? Şimdi merak ediyorsunuz. Neler oldu? Karşı ada bakın tam şuradan gördüğünüz ada bizim asıl kendi adamız. Hani Sertaç Ortaç Baba, Soner Sarı Kara Kabadayı orada. Hepsi orada bekliyorlar. Şu ne lan öyle? Lan kokonatmış lan. Kokonat balığı sandım lan şuradan şöyle bakınca. Baksanız arkadaşlar. Karşı adadan buraya yüzerek geldim arkadaşlar vallahi. Koştura koştura hızlıca yüzerek köpek balıklarından korunarak geldim. Niye geldim? Çünkü bakın arkadaşlar bu adada vallahi billahi bereket var arkadaşlar. Bereket, size şunu göstereyim bakın. Şundan iki tane var bakın. Da bu şey, bu odun şeyi. Bakın kaya rock yok Dwayne Johnson hızlı ve öfkeli. Bak bir tane de şurada var, ileride var arkadaşlar aynısından. Hatta 3 tane varmış kardeşim. Allah Allah nereye düştük ya biz? Karşı adada kardeşim sömürdüğümüz için hiçbir şey kalmadı. Karşı adaya haberini aldım. Telefon ettiler. Haciz memurları gelecekmiş. Halden kokonat aldım arkadaşlar. Halden esnaftan yani. Ha, bunlar da halden anlamıyorlar ya. Ölüyoruz lan şu an, yemek lazım lan. Dur yemek bulurken kardeşim. Aha, aa, aa.
Ah! Ne oldu lan? Sen benim Malkoçoğlu olduğumu unutmuşsun lan. Kaçabileceğini mi sandın lan benden? Konuşmayacaktın Antoine. Şimdi ağzının yerini biliyor. Arkadaşlar yemek ayağımıza geldi ya. Vallahi billahi ayağımıza geldi ya. Bu nedir ya? Ne diyordum ben arkadaşlar? Şunu hemen pişirelim kardeşim. Disgusting denmez nimete. Şerefsiz. Oh mis gibi. Ne diyordum lan ben arkadaş? Ne diyordum ben? Karşı adaya haciz memurları geldi arkadaşlar. Kokonat Birliği'nden toptan kokonat aldığım için ödeyemedim. Haciz memurları geldi. Ben de kaçtım arkadaşlar. Karşı adaya kaçtım. Beni bulamıyorlar. Şimdi muazzam oldu buraya gelmemiz. Çünkü gerçekten karşı adada hiçbir şey kalmamıştı ve inşaat alanımız çok kısıtlanmıştı. Bu ne lan böyle? Yeryüzünde yüzüyorum lan. Bu nasıl bir deniz lan böyle? Arkadaşlar denize bakın ya. Boyumu geçmiyor ya. Dur bakalım. Karşılara biraz gidelim. Köpek balığı varsa bize bir şamarı çaksın ya. Biz akıllanmıyoruz çünkü. Şuraya bakmadım. Bakacaktım da. Clay ne lan? Clay buldum lan arkadaşlar. Clay. Ya ne yalanını da atacak bir şey bulamadım ya. Clay'in ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ya. Container var. Defol git şuradan. Boş container. Bir dakika, suyun altında bir dakika ya. Bu ne ya? Suyun altında nefes alamayacaksam ben niye yaşıyorum ya? Aman aman. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım. Çocuklar duymasın. Arkadaşlar Haluk geldi. Haluk. Haluk geldi. Mutfağa çağıracak Haluk. Arkadaşlar şu canı fullemem lazım. Ondan çıkamıyorum. Köpek balığı bir tane çaksa gidiyoruz. Onun yerine şöyle yapalım ya. Burası zaten bereketli bir arsa. Dur hemen hemen arkadaşlar beni bekleyin. Sizi bekletmeyeceğim ben şimdi. Aslında bir tane hafriyat kamyonu lazım kardeşler. Şey taşımamız lazım ya. Ah, ah, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Tarikat. Karşıya taş taşıyacağız. Sırtımıza taşıyacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa, ya da konteyner vardı içeride. Onu alacağım şimdi ben. Konteyner alacağım. Konteynere taş dolduracağım. Olur mu? Niye olmasın ya? Ne var burada? Ne var burada? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tires. Oo, tekerlek. Ver lan tekerleklere. Arkadaşlar bunları tek tek mi taşıyacağız ya? Çok güzel oldu tekerlekler arkadaşlar. Birazdan dönerim. Birazdan çukur dönüşü yaparım. Allah, flare kun var. Flare kun ne ya? Ne oluyor ya? Tamam ölmüyoruz ya. Allah Allah. Oh! Refini tam buradan bir tanesini ver. Burada ne var? Fishing spear. Gerek yok. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Ulan bomboş şeyi koymuşlar buraya lan, tekneyi. Neyse tekerlekler çok iyi oldu arkadaşlar. Götürelim tekerlekleri. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Hem de şey. Continental gel. Continental gel. Tezgaha koyacağım şimdi bunları. <gasps> Lan şey için kaç tane tekerlek gerekiyor lan arkadaşlar? Vallahi iki tane gerekiyor arkadaşlar. İki tane. Vallahi billahi kardeşim ne güzel oldu ya. Nasıldı ama karşı adada yokluk içindeydik. Yokluk. Şimdi karşı adaya bir gideceğiz arkadaşlar. Vallahi billahi resmen Almanya'dan köyüne dönen gurbetçi gibi olacağız ya. Aman yeğenim. Bizim burada düzenimiz var. Yoksa ben de oraya gelirim. İp getir, ip ip. İki tane ip getir. Lan böyle ateşimiz sönmüş lan. Sönmüyor ateşimiz. Tekrar tekrar doğduk. Tekrar kardeşim muhteşem oldu vallahi arkadaşlar ya. Vallahi çok iyi oldu ya. Yokluk içinde yaşıyor. Bunların bizi yıkmaya ne gücü yetecek ne de yıkıldığımızı görmeye ömürleri yeter. Yak yak yak, akşam olur, akşam olur, karanlığa kalırız kardeşim yak.
Ötme bir kardeşim be, tamam be, tamam be. Koy şu tekerleği şuraya, ikincisini de getiriyorum. Çalmayın lan sakın, vallahi burada şeyler çok ha, dızolar çoktur ha. Tekerlekleri götürürler, hacılarlar yani. Bunları da ver kardeşim. Ver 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 ver. Kaç tane düştü? Hiç düşmedi. Oh kardeşim, yanlış ağacı imha etmişim yanlışlıkla ya. Tamam, 4 oldu mu? Oldu. Ver bakayım tekerlekleri. Tekerlekler nerede? Michelin Continental nerede? Gel bakalım. Ya bu ötüp diyor, benim canımı sıkıyor ya bu arkadaşlar, bu öterek. Koy şunu da. Birazdan fullenmeye başlar inşallah. Tamam, bir ip arkadaşlar, iki tane Continental lastik. Şu anda birleştirilimi yapıyoruz. Şunu şu şekil birleştiriyoruz arkadaşlar, izleyin. Muazzam. Muazzam bir tekne. Gerçekten suda gidecek mi şimdi? Bunu iddia ediyor musunuz? Ya şöyle ileri doğru gitse bize arkadaşlar. Vallahi yeter ya. Yani sürüklense bile. Der mi ya, bunun altı üstü olacak ya. Baksanıza floor var bunun. Bak iki tane de. Ona varmış lan elimde. Ulan şansa bak lan. Bildiğin roket. Uzay mekiği anasını sattımın. Nasıl? Yolla rokete gitsin hadi yolla. Uzaya gitsin. 2-3 tane daha yaprak lazım kardeşim. Sabahın köründe yine çalışmalara başladık maşallah. Oldu mu? Oldu. Tamam. Ver bana şeyi kardeşim. Kuru tohumu. Harika. Bakın arkadaşlar. Allah kahretmesin. Bu tarla şey değil miydi? Yanlış yap. Allah kahretsin. Puh. Anasını satayım. Puh. Bakın bize lazım olan arkadaşlar şuydu. Refinet pikti. İki tane taş lazım. İki lan taşlar yine kurumadı inşallah. Ha 1 2 2 2 aslanım hadi. Hadi lan sen. İkinciyi de gördüm kardeşim. Havada duruyor hatta maşallah. Taş dediğinde böyle olur kardeşim. Havada durmayan taş da kendisine taş demiyor. Bu da tamam arkadaşlar. Nerede kardeşim? Yapalım hemen malzememizi. Tabii refinet pick için önce taşları şunu yapmamız lazım. Stone tool yapıyoruz iki tane. Yaptık mı? Yaptık. Ver şimdi bana refinet pick'i. Eyvallah. Eyvallah. Nerede lan o kaya? Ha? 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 Akıyor akıyor arkadaşlar, akıyor bakın. Lan koskoca taştan bunlar mı çıktı lan? Bu ne lan? Fake lan bu. Lan plastik lan bu. Yeter ya. Şu kokonatı sal ya. Kokonatı ne yapayım ben? Yeter yeter, güzel. Güzel, çok güzel, güzel. Evet gördüğünüz gibi şunu da şuradan alalım 2 saniyede. <clears throat> Allah! Ne oluyor lan? Ağaç gördünüz mü? Ağaç Roberto Carlos çıktı ya. Vallahi rovaşat attı kardeşim ya. Kardeşim alt tamamdır arkadaşlar. Üst tamamdır. Buna bir de kanopi. Kanopi değil. Kanopi mi? Aynen aynen. Niye ya? Bunlardan lazım arkadaşlar. Bunlardan. Aynen. Nasıl açıkladım ama? İyi açıkladım değil mi? Eyvallah. Kardeşim şu anda hepsi tam fullenmeye başladı. Çünkü yeme içme hepsini hallettim. Şimdi gördüğünüz gibi malzemeyi de ayarladım. Nerede lan bir tane abibas kullanacağız. Heh, şunu ver, şunu ver. Şu dursun da. Onu ver, o lazım şimdi kardeşim, ver. Ha. Of, Karayip Korsanları. Karayip Korsanları, Jack Sparrow. Jack Sparrow. 10 numara kardeşim. 10 numara, 10 numara, 10 numara. Tamamdır. Hem de aşağıda tekerlek olduğu için iyi iyi yanlar ha bu. İyi drift atarım ha ben bununla. Haydi kemik, bismillahirrahmanirrahim.
Ya defol git oradan ya şerefsiz. Yelken de tamamdır. Son olarak bakın, son olarak bir tane daha bir şey lazım. Hemen onu yapıyorum şu anda. Zaten malzemelerim vardı. Yokmuş malzemelerim ama olur. Olabilirdi. Evet, onu da ayarladım kardeşim. Allah kahretmesin, dur yanlış bir şey yaptım ben. Bu ne lan kurra? Kurra. Bu ne lan böyle? Kurra fruit. İyi güzel. Vallahi kardeşim yenilebilen her şey benim yemeğimdir. Burada efendilik arayan <laughs> söyledim yani, efendilik arayan MasterChef'e gitsin. Orada dinlendirilmiş et falan bir şeyler yapsın arkadaşlar. Bizde böyle bir şey yok. Olay tamamdır kardeşim. Ver ipi. İp de geldi mi? Tamam. Arkadaşlar izleyin. Yıllardır yapamadığımız o şeyi yapıyoruz şu anda. Bunu da şöyle koyacağım. Şöyle mi koyacağım? Koyamadık. Niye koyamadık arkadaşlar? Çünkü çok belli niye koyamadığımız. Çünkü bunu gemideyken koyacağız. Öyle oluyor anca çünkü. Bakın arkadaşlar koyuyorum sizin için. Gel tamam koydum, gel gel gitme dur. Ulan öne koyacaktık değil mi bunu arkadaşlar ya? Ulan 10 numara oldu arkadaşlar vallahi billahi ya. Tamamdır full. Allah'ım ya Rabbim berekete bakar mısın? Full. Tamam tamam hadi yola çıkıyoruz hemen. Karşı adaya bir gidip bakalım hemen hadi. Tamam o zaman bir deneme yapalım arkadaşlar. Ondan sonra zaten işlerimiz tamamlandı artık. Karşıya bakın, karşı adayla şurası bizim ada, eski ada. Sertaç Ortaç Baba'nın bizi beklediği yer orası. Vallahi bu arada Sertaç Ortaç Baba da yani dünya bile dönüyor kardeşim. Yanındakilerden şüphen olmasın yani. Gittiğimizde bakalım satmış mı bizi göreceğiz. Yürü baba yürü. Karşıyla buraya dolmuş attı. Dolmuş attı çekeceğim arkadaşlar. Gidiş geliş 2 lira 2 lira gel. Koy tekneyi koy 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 koy. Gidiyor. Dur diyor, çok can çekişme. Aç şeyi, aç yelkeni. Tamam. Operate var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Direksiyon. Şu anda 10 numara tekne 10 numara gidiyor yemin ediyorum. Bakın sağa sola kırabiliyorum buradan. Bir dakika ama çarpacağım şimdi. Dur dur dur. Ne yapıyorsun sen? Bir dakika bir dakika. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bir dakika ya. Alabora olduk ya. Mehmet Akif alabora olacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Dolmuş hattımıza saldırı var. Mustafa Ceceli tarafından. Mehmet Ali Alabora oluyoruz dediğim gibi. Bir dakika vurma aslanım. Vurma. Vurma. Tekneyi daha yeni yaptım. Vurma. Lan yalnız 10 numara cihaz oldu lan bu. Lan bundan sonra her yere gideriz lan arkadaşlar bununla. Aslanım defol git. Defol git. Kahvede kıstırmayayım seni kahvede. Kardeşim bu adanın kahvesi bir de kahpesi bitmiyor gördüğünüz gibi. Arkadan vurup duruyor arkadaşlar. Havada karardı. Ama yakınlaştık gibi. İnşallah evimiz gözüküyor bakın. Havada duran evimiz. Biraz sanki tekne yavaşladı rüzgar kapanınca. Allah düşmanın akıllısı dost gibi görünür kardeşim. Bunlara pek aldanmayın arkadaşlar. Hava karardı lan. Zifiri karanlık oldu. Bir şey görmüyorum lan. Vallahi yalnız adam kovalıyor. Mustafa Ceceli bizi kovalıyor ama yemin ediyorum 10 numara bir tekne oldu arkadaşlar. Şu an zifiri karanlık biliyorum. Hemen şurada duracağım. Hadi destur. Dur karaya ayak basıyor. Dur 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 dur. Çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. Getir tekneyi baba. Getir. Selamun aleyküm. Getir tekneyi. Var mı ziyaretçi falan? Yok. Getir tekneyi. Tamam, teknemiz burada dursun arkadaşlar. Bu arada bizim eski tekne Sertaç Ortaç baba. Serdar Ortaç. Yok mu burada ışık mışık? Hah. Vallahi arkadaşlar ışığı da açık bırakmışız. Akü bitti ya.
Ha. Vallahi akü bitti ya. Sertaç Ortaç Baba'ya bakalım arkadaşlar, sonra uyumaya gideceğim. Bu arada arkadaşlar bizim diğer tekne var ya, bakın şuradaki tekne. Ha, o Türk Mimarlar Derneği'nden, Türk Denizciler Birliği'nden falan ihtar geldi bana arkadaşlar. Ya arkadaşlar tekneye ters şekilde takmaya çalışıyormuşuz. Tekne tersmiş. O yüzden olmuyormuş. Evet, şu an düzeldi. Bunu bana niye daha önce söylemediniz kardeşim ya? Sertaç Ortaç Baba nereden buraya geldin sen ya? Sen yukarıda değil miydin baba? Ben mi koydum seni buraya ya? Nasılsın, iyisin inşallah? Aşk bu yaranın müzesi. Keyifler yerinde. Şimdilik yatmaya gidiyorum. Birazdan sonra Sarı Kabadayı da gelir. Haber bir üçlü atarız arkadaşlar. Bir çay kahve içeriz. Sonra da yatarız inşallah. Bir sonraki görüşmemizde görüşmek üzere. Bu ne lan böyle? <laughs> Bu nasıl laf lan? Sonraki günde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar haciz memurları Soner Sarı Karakabadayı'yı rehin almışlar. Dedim borcumdan ne kadar düştü dedim. Daha çok borcum atmış. İcra deposunda tutuluyormuş. Şimdi onu kurtarmaya gidiyorum.
Bu
Serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Uğurcan Karatop, Tunahan Şimşek, Deniz Esven, Emre Serinken ve Furkan Aydın'a binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.